Şimdi şiirde ahenk unsurlarına geçelim. Bunlar da sınavlarda karşımıza çokça çıkıyor. Şiirde ahenk unsurları deyince aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Ölçü, yani vezin. Ölçü eşittir vezin. Kafiye, redif aklımıza gelmesi lazım. Sonra ses tekrarları. Nedir bunlar? Aliterasyon ve asonans ses tekrarıdır arkadaşlar. Sonra kelime tekrarları veya nakarat ahenk unsurlarıdır. Ahenk unsurlarından birincisi vezindir, yani ölçüdür. Türk şiirinde hangi ölçü türleri kullanmış? Buyurun birlikte bakalım. Hecelerin sayılarının ya da uzunluk ve kısalıklarının düzenli biçimde sıralanması temeline dayanan şiirde ahenk aracı olarak kullanılan ögeye biz ölçü diyoruz, vezin diyoruz. Türk şiirinde 3 türlü ölçü kullanılmış, yani vezin kullanılmış. Birincisi hece ölçüsü, ikincisi aruz ölçüsü, üçüncüsü ise serbest ölçü. Biliyorsunuz hece ölçüsü halk şiirine ait bir kavram, aruz ölçüsü divan şiirinin ölçüsü, serbest ölçü ise batı tarzıyla bize gelmiş, günümüzde de yaygın olarak kullanılan bir ölçü türüdür. İğnem düştü yerlere, karıştı gazellere, tabiatım kurursun, bakarım güzellere. Bu bir mani. Aruz ölçüsüne Fuzuli'den bir örnek verdim. Saçma ey göz eşkten gönlümdeki odlare su, kim bu denli tutuşan odlare kılmaz çare su. Cep delik, cepken delik, kol delik, mintan delik, yen delik, kaftan delik. Kevgir misin be kardeşlik? 3 ölçüden farklı örnekler. Hece ölçüsüyle devam edelim. Hecelerin sayılarına göre oluşturulan bir ölçü çeşidi. Halk şiirinin, milli şiirimizin ölçüsü hece ölçüsü. Hece ölçüsüyle oluşturulan şiirin ilk dizesinde kaç hece varsa diğer dizelerde de o kadar hece olması gerekiyor. Yani birinci dizede 8 hece varsa ikinci, üçüncü, dördüncü dizelerde de yine 8 hece olması gerekiyor. Edebiyatımızda en çok 7, 8, 11, 12 veya 14'lü hece ölçüsü kullanılmıştır. Türk şiirinin en eski örneklerinde, halk şiirinde, milli edebiyat döneminde ve sonrasında çok işlek bir şekilde hece ölçüsü şairler tarafından tercih edilmiş. Halk şiirinde hece ölçüsüne parmak hesabı da deniliyor değerli arkadaşlar. Hece ölçüsü bizim bulduğumuz Türklere ait bir ölçü. Türk halk edebiyatının vezni yani ölçüsü hece ölçüsüdür diyebiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Kar yağıyor inceden, gül açıyor goncadan. Ben yari kıskanırım yerdeki karıncadan. Sayalım şimdi. Kar yağıyor inceden. 7 heceden oluşmuş. Gül açıyor goncadan. Bu da 7. Altlara bakıyorum uzamaması için. Altlarda da 7 heceden oluşmuş dizelerimiz, mısralarımız. Bu şiir yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır.
Diğer bir örneğimize bakalım. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi? Yunus Emre'nin güzel bir dörtlüğü. Birinci dizeye bakıyorum. 8 heceden meydana gelmiş. Gah, eserim, yeller gibi 8. Alta bakıyorum, ikinci, üçüncü ve dördüncü dizelerde yine 8 dizeden meydana gelmişti. Soru şu. Bu şiirin ölçüsü nedir? Bu şiirde hece ölçüsü kullanmıştır. Peki kaçlı hece ölçüsü kullanılmış? Bu şiirde 8'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Başka bir örneğimiz var. Hangi dağda bulsam ben o maralı, hangi yerde görsem çeşmi gazalı, avcılardan kaçmış ceylan misali, göçmüş dağdan dağa yoktur durağı. Bakıyorum, sayıyoruz bunu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 heceden meydana gelmiş. Alttaki dizelere de bakıyorum, onları da sayıyorum. Aslında iki tanesini saydığınız zaman yeter. Bu şiirin ölçüsü hece ölçüsüdür ve bu şiir 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, söylenmemiş bir masal gibi Anadolu'muz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Faruk Nafız Çamlıbel'in sanat şiirinden alınmış bir dörtlük. Sayıyoruz mısralarımızı arkadaşlar. Bakıyoruz. Bu şiir 14'lü hece ölçüsüyle yazılmıştır. Öğrenmemiz gereken kavramlardan bir diğeri duraktır arkadaşlar. Türk şiirinde durak kullanılmış. Peki bu durak nedir ve ne işe yarıyor bakalım. Hece ölçüsüyle oluşturulan şiirlerde dizeler iki ya da daha çok parçaya bölünür. Dizelerin bu bölüm yerlerine biz durak diyoruz. Hece ölçüsüyle yazılan şiirlerde şair mısraların bazı yerlerine nefes almak için hayali virgüller koyar. Tanzimattan sonra noktalama işaretlerini kullanmaya başladık. Tanzimattan önce Türk yazısında, Türk şiirinde noktalama işareti yok. Şairler nokta yerine, virgül yerine işte bu tür hayali nefes alma yerleri koyuyor. Duraklar belirlenirken sözcükler ortalarından bölünmez. Çünkü anlamsız olur o zaman. Durak yerleri sözcüklerin sonuna rastlar. Halk şiirinde 65 durak kullanılmış. Bunlardan en çok 4+3, 3+4, 4, 4, 3 veya 6+5 dediğimiz gibi duraklar çok tercih edilmiş, çok kullanılmış. Hece ile oluşturulan bütün şiirlerde durak aranacak diye bir kaide yok. Duraksız yazılmış şiirlerimiz de var değerli arkadaşlar. Şimdi örneklerimize geçelim. Elma verdim almazsın, hiç halimi sormazsın, hangi bağın gülüsün, vaktin gelir solmazsın. Bu şiirimiz yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır. Saydığımız zaman göreceğiz. Peki durakları nedir? Elma verdim almazsın, hiç halimi sormazsın, hangi bağın gülüsün, vaktin gelir solmazsın. Tabii ki biraz daha hızlı okumam gerekiyor ama durak yerlerini anlayabilmeniz için biraz daha durdum arkadaşlar. 4+3 duraklarla yazılmıştır. İşte biraz durduğum, hayali nefes yeri bıraktığım yerler durak yeri oluyor.
Dağlarda gezer oldum, okuyup yazar oldum. Ben bir güzel uğruna kuruyup gazel oldum diyor şair. Bakalım duraklarına. Dağlarda gezer oldum, okuyup yazar oldum. Ben bir güzel uğruna kuruyup gazel oldum. Şiirimizde 3 artı 4 ve bazı yerlerinde de 4 artı 3 duraklar kullanılmıştır. Evet, anlam bozulmuyor, dikkat edin. Derdim çoktur hangisine yanayım? Tazelendi yine yürek yaresi. Ben derdime hande derman bulayım? Meğer dost elinde ola çaresi. Bir türküdür aynı zamanda arkadaşlar. Bu dörtlük 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. 11'li hece ölçüsüyle yazılan şiirler 4-4-3 veya 6 artı 5 şeklinde parçalanabilir. Yani duraklar koyulabilir. Durağın bir başka özelliği de arkadaşlar, besteli söylenen türkülerde veya şarkılarda yine gaydanın ortaya çıkması, ezginin ortaya çıkması, ahengin sağlanması hususunda söyleyiciye yarar sağlar. Mesela bu bir türküden alınmıştı. Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Tazelendi yine yürek yaresi. Ben derdime hande derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi şeklinde devam eden, gökyüzünde tüten olsam, yeryüzünde biten olsam, al benekli keten olsam, yar koynuna sarsa beni. Bu da 8'li hece ölçüsüyle yazılmış. 8'li hece ölçüsüyle yazılan şiirler genellikle 4-4 şeklinde duraklandırılır. Gökyüzünde tüten olsam, yeryüzünde biten olsam, al benekli keten olsam, yar boynuna sarsa beni. Bunun da duraklarını bu şekilde ortaya çıkardı. Dam üstünde duran kız, bayram geldi dolan kız, kurbansız bayram olmaz, olam sana kurban kız diyor şair. Ne güzel değil mi? Ne enfes bir dörtlük. 4 artı 3 şeklinde ve kurbansız bayram olmaz dizesinde 3 artı 4 şeklinde diğer bir dörtlüğümüz var. Gevheri gözyaşın döndü ırmağa, yine mihnet düştü elden ayağa, beni mecnun edip düşürdü dağa, ahu sesi, maral sesi, yar sesi. Bu şiirimiz 11 hece ölçüsüyle yazılmış. 6 artı 5 ve son dizesi de 4 4 3 şeklinde kafiyelenmiştir değerli dostlar. Güzellerin bahçesinde açılan lale midir, sümbül müdür, gül müdür? Beyaz gerdanına inip saçılan zülüf müdür, kakül müdür, tel midir? Gevheriye ait bir dörtlük, enfes bir dörtlük.
Evet, şiirimiz 11'li hece ölçüsüyle yazılmış arkadaşlar. Duraklarımız 1, 2. dizelerde 4, 4, 3 şeklinde, 3. dizemizde 6 artı 4 şeklinde ve son dizemizde yine 4, 4, 3 şeklinde yapılmıştır diyoruz. Bir sonbahar akşamı sahillerdeyim, gamlı bir heykel gibi kayalarda ben, dağınık saçlarından pervasız esen rüzgarların elinde kırık bir neyim diyor Faruk Nafız Çamlıbel. Bu şiirin ölçüsü 12'dir arkadaşlar. 12'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Burada da 7 artı 5 duraklar kullanılmıştır. Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara dağlara, olan bir yaralı bülbül, inem bağlara bağlara. Evet, bu bestelenmiş bir türküdür arkadaşlar. İbrahim Erkal'ın söylediği güzel bir türküdür. Yukarıdaki dörtlük 8'li hece ölçüsüyle söylenmiş, yazılmış ama ve lakin burada durak kullanılmamıştır. Yani şiirde illaki durak kullanılacak diye halk şiirinde bir kaidemiz yoktur diyoruz. Halk edebiyatına ait ölçü vezin hece ölçüsüydü. Aruz ölçüsü ise divan şiirine ait bir ölçüdür. Şimdi buyurun aruz ölçüsünü tanımaya çalışalım. Aruz, çadırın ortasına dikilen direğe verilen admış. Çadırı ayakta tutan nasıl direkse şiiri ayakta tutan şey de vezindir, yani ölçüdür. Aruz vezni hecelerin sayısına değil arkadaşlar, şekline dayanıyor. Şiirin tüm mısralarında alt alta gelen hecelerin şekil itibariyle birbirine benzemesi gerekiyor. Bu daha zor. Evet, hece şiirinden daha zor. Onun için parmak hesabı demişler. Çünkü kolay ama aruz vezni hakikaten zor. Hem ebat olarak birbirine uygun olması lazım hem de alt alta gelen sesler birbirine uyması gerekiyor. Bu vezin Araplardan Farslara, oradan İranlılara, oradan da divan şiiriyle beraber Türklere geçmiştir. Klasik Türk edebiyatı yani divan edebiyatının ölçüsü aruz ölçüsüdür diyoruz. Aruz ölçüsüyle ilgili kavramlar sınavlarda karşımıza çıkıyor ama ve lakin detaya inilmiyor. Onun için bazı kavramları size hatırlatacağım. Öbürlerini yüzeysel bir şekilde geçeceğim. Açık heceye bakıyoruz. Sonu ünlü harfle biten hecelere açık hece diyoruz. Bu artıyla veya noktayla gösteriliyor. Kapalı hece sonu ünsüz ya da medli harfle, yani içinde a, i, u veya sonunda iki ünsüz, dert gibi hecelerle biten hecelerdir. Eksiyle kısa çizgiyle gösteriliyor. Mısranın son hecesi ünlü de olsa, ünsüz de olsa her zaman kapalı şekilde yani kısa çizgiyle gösteriliyor.
Haddeden geçmiş nezaket, yalü bal olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden, ruhsarı al olmuş sana. Bu şiirimiz aruz vezniyle, aruz ölçüsüyle yazılmış. Neden? Çünkü divan şiirinden alınmış bir beyittir bu. Kalıbı failatün, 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 failündür arkadaşlar. Aruz ölçüsünde bu tür kalıplar kullanılır. Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim, bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı? Fuzuli'den aldığımız bu beyit, bu da yine aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Altta kalıbını görüyorsunuz. Naili'den aldığımız bir beyit var. Hevayı aşka uyup küyü yâre dek gideriz. Nesimi subha refikiz bahare dek gideriz. Bu da yine aruz ölçüsüyle yazılmış bir beyittir. Mefailün, feilatün, mefailün, feilün kalıbıyla yazılmıştır. Peki takti yani kesme, takti kavramı nedir? Aruzla ilgili kavramlara geldik arkadaşlar. Aruz ölçüsünde dizelerin tefile, cüz, duraklarını gösteren terime takti diyoruz. Taktiğin kelime anlamı kesme demek, parçalama demek, ayırma demek. Aruz ölçüsünde bir dizeyi ölçünün cüzlerine göre ayırma anlamına geliyor. Bin atlı akınlarda çocuklar gi bişendik. Bin atlı o gün devgi bibi ordu yuyendik şeklinde söylediğimiz zaman aralara yan çizgi koyduk. İşte ölçüye göre aşağıdaki mef'ulü, mefailü, mefailü, feilün ölçüsüne göre parçalara ayırmaya takti diyoruz. Nalemi zemzemeyi mürgi seherden sorasın, dertmen olduğumu haste cigerden sorasın şeklinde bir beyitimiz var. Evet, ölçüye göre dört parçaya ayırdık bu şiiri. Öyleyse bu parçalara ayırmaya takti diyoruz. Tef'ile nedir? Aruz vezinlerini oluşturan 8 ana kelime var. İşte bu kalıplara, bu kelimelere biz tef'ile diyoruz. Tef'ile veya cüz adı verilen bu kelimeler şunlar: Feulun, failün, mefailün, müstef'ilün, failatün. Evet arkadaşlar, biraz anlamsız gelebilir ama bunlar tef'ileler, yani kalıplar. Bu kalıpların ard arda gelmesiyle aruz kalıpları meydana gelmiş. Türk şiirinde en çok kullanılmış olan kalıplar ise şunlar: Failatün, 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 failün, feilatün, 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 feilün, mef'ulü, failatü, mefailü, failün gibi kalıplar Türk şiirinde çokça kullanılmış kalıplardır. Bu kalıplar ne işe yarıyor? İşte bu kalıplardaki hecelere uygun şekilde şiir baştan aşağı oluşturuluyor arkadaşlar. Ulamayı bilirsiniz. Diğer adı vasi. Ünsüzle biten bir sözcüğü ondan sonra gelen ve ünlüyle başlayan bir sözcüğün ilk hecesine bağlama. Bitişik okumaya Ulama diyoruz. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın derken siperet şeklinde, yani R harfini et sözcüğüne birleştirerek okumaya biz ulama diyoruz. Aşıka tan etmek olmaz, müpteladır neylesin derken tan etmek olmaz şeklinde okuyoruz. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım dizesinde ben ezelden beri şeklinde birleştirerek okuyorum. Kendi gök kubbemiz altında şeklinde 9 asrın şeklinde okuyoruz. Peki imale nedir? Aruz vezninde kullanılan terimlerden bir tanesi imale. Kısa bir heceyi ölçü gereği uzun yapmaya, uzatarak okumaya imale diyoruz. Vezne göre eksi olması gereken bir hece mısrada artı ise bu hece altına eksi çizilerek düzeltilir. İmale bir aruz kusuruymuş arkadaşlar. Yani o kısa heceyi, kapalı heceyi biz uzatarak okuyoruz. Çevre yanımdan gelip oturdular dizesini çevre yanım da gelip oturdular şeklinde düzeltiyoruz. Böylece bu şiir, bu dize kalıba uymuş oluyor. Kamu bimarına canan, devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Bu beyitte de arkadaşlar kalın ve kırmızı heceler vezin gereği kapalı hece ve uzun sesli okunması gerekmiş. Zihaf ise bunun tam tersidir arkadaşlar. Uzun bir heceyi ölçü gereği kısa yapmaya zihaf diyoruz. Zihaf da bir aruz kusurudur. Vezne göre artı olması gereken bir hece mısrada eksi ise bu hece altına artı çizilerek gösterilir. Bir sözle teselli eyle bari derken burada arkadaşlar li kapalı bir hecedir. Fakat bu heceyi açık okumamız gerekiyor. İşte buna ne diyoruz biz? Zihaf diyoruz. Uzun söylenen bir hecenin kısa söylenmesine zihaf diyoruz. Yukarıdaki dizenin 3. sözcüğündeki li hecesi aslında uzundur. Fakat bunu ölçü gereği kısa şekilde okuyoruz. Merhaba ey asi ümmet melceği derken kusurlu bir vezin var yukarıda arkadaşlar. Bu ölçümüze uymuyor. Aşağıda bunu merhaba ey asi ümmet melceği derken düzelterek okuyoruz. Yani si şeklinde uzatmıyoruz. Daha kısa bir şekilde ifade ediyoruz. Met eksik hece tamamlamadır. Aruz kalıbında bir tane hece eksiği olduğu zaman uzatma yoluna gidiyoruz. Met yoluna gidiyoruz. İki kapalı hece arasında bir açık hece bulunması gerektiğinde sonu bir uzun ünlü ve bir ünsüzle biten heceyi, yani naz, tab gibi imaleden biraz daha uzun okumaya met denir. Bu yöntemle kapalı olan tek hece 1,5 hece yapılmış olur.
Med, aruzda bir ses sanatı olarak değerlendirilmiş, bir kusur olarak görülmemiş. O naz hastası ta böyle bir mecal midir şeklinde okuduğumuz zaman arkadaşlar burada naz sözcüğü 1,5 hece biçiminde çözümleniyor. Yar sözcüğü yine 1,5 hece yapılabilir. Serv sözcüğü 1,5 hece, şerm sözcüğü yine yapılabilecek hecelerdendir. Evet arkadaşlar, Türk şiirinde kullanılan ölçülerden bir tanesi de serbest ölçüdür. Özellikle günümüzde şairler tarafından çokça tercih edilen bir ölçüdür. Herhangi bir kaide ve kurala bağlanmadan, mısraların ölçüsüne dikkat etmeden yazılan şiirlere biz serbest ölçü diyoruz. İlhan Berk'ten bir şiirimiz var. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Çayırları büyürken görürüm. Her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere. Atlara su veriyorum. Daha bir seviyorum dağları. Bu şiir serbest ölçüyle yazılmış bir şiirdir. Orhan Veli Kanık'ın çok sevilen bu şiiri de yine serbest ölçüyle yazılmıştır. Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, yeni bir konuda, yeni bir derste buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın, selametle kalın efendim.